Evet. Buraya alıyorum ben kay videoyu.
Al al. Al.
Yeni video, yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şu an onu oynuyoruz ve bu nasıl bir şey bu?
Güncelleme lan bu. Atlamayacağım bu arada, ben de merak ettim.
Ben de merak ettim. İki video var galiba. Bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bunu buraya yaptık. Şimdi yeni bir map galiba buraya. Buradan böyle merdivenle çıkıyoruz. O kaset toplamamız yer yaptık. Sağda bir kapı açıldı. Eyvallah.
Yusuf, bana ne zaman ev turu yapacaksın?
Eviniz güzel, minyon bir ev. Ne demişler? Karpuzun amı minyonun hamı demiş.
Tuğrul hem onun götü. Yeni Escape the Backrooms'un gelen yeni mapleri şu an deneyeceğiz arkadaşlar. Yanımda Emo var, Tuğrul var, işte boşver.
Emo, burada da bir şey yapmam gerekiyor mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backrooms'ta yeni gelen modları deniyoruz. Şu anda bilgisayarım patlıyor olabilir.
Emo,
Evet, belki sizinki de patlıyor. O yüzden bu deneyimi size sağlayacağım.
Emo dur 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 dur. Emo bir dur. Emo bir dur. Heh.
Efendim.
Burada bir şey yapmam gerekiyor mu? Yoksa direkt atlıyoruz mu?
Yok yok, bir şey atmana gerek yok. Atla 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 atla.
Emo, telefonu kapat. Bak, telefonu kapatacaksın Emo, tamam mı?
Özür diliyorum, özür diliyorum. Dilemiyorum bu arada. Bana ne? Evet, düşüyoruz arkadaşlar. Düşüyoruz, evet. Evet, şu anda ben geliyorum.
Neden acil düşmedik?
Ve Hüseyin Ve öldük, evet. Öldüğümüzü zannediyorsunuz değil mi? Fakat ölmedik dostum. Şimdi tekrar canlanıyoruz. Evet, işte bu.
Büyük kaşıklar grubu.
Yanlış kapı.
Tüm hakları saklıdır. Yanlış kapı.
Baksana baksana bir saat, 2 saat bitirmişiz mi oyunu?
Pantolonsun. Harbi ama 1 saat 50 dakikada mı bitirmişiz biz?
Atla atla. İzle, gerçi izleyebilirsin.
Hayır abi.
Ben izlemedim, ben izleyeceğim.
Hayır. Sen ben bunu gördüm çünkü ben hatırlıyorum.
Yok, ben izlemedim.
Bundan sonrası yok ama bende.
Şimdi ben size anlatıyorum. Arkadaşlarımıza anlatacağız. Hem öğretici hem de güzel bir bölüm olsun lütfen. Şimdi benimle gelin.
Sen kimsin?
Ben Emo'ya Pipi.
Bu mu? Okey kanka, geliyorum.
Olmayan şeye söylüyor işte, ne yapsın.
Şimdi şuradan ben fener alarak bana yardımcı olabilir.
Fırı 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 fırını mı alalım? Fırı fırı fırı.
Şimdi arkadaşlar buraya F basarak ne yapacağınızı göreceksiniz. Hangi bölümleri yapıp
Ben buraya tıklayacağım.
Hangi bölümleri nasıl yapıp görebilirsiniz.
Vaa.
F'e tekrar basarak çıkabilirsiniz. Şimdi gidelim.
Hangisini yapacağız şimdi biz ilk?
Sen hangisini yapmak istiyorsun dostum? Gel bakalım. Gel bakalım dostlar.
Gel gel, gel yanıma gel, yanıma gel. Şunu direkt soldaki şu soru işareti var ya şurada.
Tamam.
Şu şey map'i. Karanlıkta geçtiğimiz map.
Ben hangisini istiyorsam ona gideceğiz. Gelin şimdi çok konuşma.
Tamam biz oraya gidiyoruz.
Sen benim yaptıklarım, söylediklerimi yap, yaptıklarımı yapma. Şimdi ışık sönünce yukarıya doğru koşuyoruz bak. Şuraya doğru, tamam mı dostlarım? Şuraya doğru.
Işık sönünce.
Yok.
Şimdi de sakin ol. Bir dakika bekle. Koş.
Köprüye doğru mu? Şuraya.
Evet koşuyorum ben, önden gelin.
Garaj var, oraya mı gidiyoruz?
Arkanda geldi lan.
Buradan kapıyı bulacağız şimdi.
Öldüm.
Biz ilk bölümü yapmadan buraya geçebilir miydik lan?
Ama bir dursun ya hemen. Evet geçerdik büyük ihtimalle.
Şu kapı değil mi lan?
Ben öldüm bu arada. Hem Yusuf kapı buldum. Yusuf kapı buldum.
Dur. Peki. Bir info vereyim. Canavar var. Bakmazsanız yarrağı yersiniz. Bu kadar.
Bakmazsak.
Ayıcık bulacaksınız. Evet, ayıcık bulacaksınız.
Buldum buldum, burada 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 önümde. Arkanda birini kovalıyor.
Canavar. Bak beni kovalıyor. Buna bakmam lazım. Bu bana kilitlendi şimdi. Bakmadığım an geliyor bak. Gitti. Başkasına gitti.
Ayı buldum. Madalya mı koyuyor?
Bulup ortaya koyacaksınız.
Kartta yazıyordu zaten. Yusuf, Yusuf bir yanıma gelsene kanka.
Kimde? Birinin
Ben de buldum bir tane ayıcık.
Benim yanımda.
ses, ayıcık ses yapıyor zaten.
Yanımdaydı. Yeni yüzük güzel bu arada. Beğendim.
Bir tane daha buldum ya ayıcık.
Ben niye bulamıyorum kanka?
Ses ki yapıyor lan ayıcık.
Ben niye diyorum kanka?
Ben bir tane daha buldum ayıcık.
Buldum. Evet.
Geliyor geliyor hemen hemen arkanda.
Buldum ben de.
Bunu kim koydu?
Kanka bir tane burada oyuncağımız var ama.
Aymamış. Gelin buraya. Şimdi bu görecekleriniz karşısında şoke olacaksınız. Sivitler Latin. Uyuyun lan.
Ben kaçtım oradan sırf alayım. Ah yazık.
Oğlum neden uyutuyoruz lan birbirimizi ya kardeş? Emo'nun odasına geldik.
Var ya ben yapacaktım o espriyi.
Aha ne yapıyor? Hareket çekti lan bize. Daha doğrusu Semo'ya çekti.
Kısaca geldi siki. Madem yok. En son atlayan gay.
Orada neymiş lan böyle? Ha içecekler oğlum.
Durun kapatıyorum. Kapattım. Atla. Atla atla. Lan atla.
Yusuf aşağı atlayayım mı? Yusuf aşağı atlayayım mı Yusuf?
Atla.
Gel buradan beni izle aşağı atlayayım. Gel.
Tamam izleyeceğiz abi.
Short çıksın gel.
Biliyor orası.
Neyden atlayayım? İzliyor musun Yusuf? Geç beni izle orada. Kanka izlemesen de olur ya.
<laughs> Bu adam ne yapıyor lan?
O baygın adamları, bize benzeyen adamları şeye götüreceksiniz.
Yusuf sen misin?
Kaydırağa.
Kaydıra ha.
Al bakayım.
En son Danger yazmayacak orospu.
Al bakayım.
Bir daha başla. Bug'dan yedim.
Hep değil galiba. Ben bu götten yiyor ama.
Emo öldü. Yerine başlatsın mı?
Götten yedi yani. Başlatayım mı ben? İstiyor mu?
Başlasın kardeşim, başlasın.
Başlatsın diyor. Başlat başlat.
Onu götür bana. Ben de buraya gireyim oğlum. 3 tane yer varmış. Niye söylemiyorsun?
Kaydıra atıyorum bu arada.
At Danger yazmayacak. Öbürüne bir daha atmayacaksınız.
Atladım.
Muazzam, muazzam gidiyordu bu arada. Ya bir saniyeyle falan kurtuldu.
Annen var mı acaba?
Geliyor geliyor. Yusuf geliyor. Sana geliyor. Bırak bırak.
Anneniz var mı acaba? Anneniz var mı? Ben yok. Ben de evet siz.
Oğlum çok korktum, bırakamadım lan. <laughs>
Yusuf beni izlese bug'a soktum yaratığı.
Harbiden lan. Yap yap yap.
Çimenler ağaca, ağaçlar ormana, dönme diyordum da yuvadır kuşlara.
Ya bir sus ya. Biz burada ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Şurada asansör gibi bir şey mi vardı lan? He.
Ne sensör asansör.
Nerede söz o?
Şura lan. Şurada bir merdiven gibi bir şey var mı?
Ama izlemedim mi oğlum?
Ha. Ben bu bölümü unuttuydum ya. Bak şuradan siz karşıya geçeceksiniz. Görüşürüz. Hangi engelliydi bu?
Yusuf. Ne kadar hızlı.
Şimdi Tuğrul'cum bak karşıda köprüler var. Atar mısın artık? Konuşmuş halim.
Yok oğlum.
Lan
<laughs>
Yok.
arkada var ya halat.
Allah değil kanka bunu. Allah Allah. Nasıl atıyorduk lan biz bunu? Oğlum nasıl atıyorduk lan? Atılmıyor mu? Heh.
I'yı envantere eline alıyorsun kardeşim. Oradan öyle. Nasıl yukarı çıkmak ya?
Evet kanka o nasıl duygu?
Orospu. Kahpeler yine Emo ölmesi lazım. Bu da şanter gibi bir şey oğlum. Hepsini tıklayacaksın.
Vay canına ya.
Aha, ondan sonra Emo'ya basacaksın. Ben bunu evet olarak algıladım.
Ben de sonra galiba.
Bir düğmeyi yarım saat sonra basabildi. Bu bölümden başka ne var Emo?
Başka bir şey yok kanka, ben baktım.
Yok.
Bu
Yok ama size dedim gelin diye eşek gibi gelmediniz yani.
Gelmem kanka, ben aldım.
bitir o zaman ya.
Dur o zaman oğlum.
Yani yeni güncelleme gelmiş de hani çok fazla bir şey göremedik. Zaten
Kanka Mage'de yapılan korku mapleri daha iyi bu arada şu yeni güncelleme.
bu arada yeni gelen güncellemelerden pek memnun değilim arkadaşlar.
Ben de
Yok ya.
Emo beğenmiş.
Emo beğenmiş bu arada. Sadece bıçak alıp bizi öldürebildiği için beğendi bu arada.
Evet. Doğru bildi.
Kendisi geyik yapıp tüm bölümleri izlemiş arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yok.
Yalan değil bu arada.
Kolaysınız.
O kanka ben artık sürekli uğraştım zaten ben.
Şurayı ben bir izleyeyim. Burada ne oluyor?
Asansörden düşüyorsun kanka, ne olabilir ki başka?
Burada ne oluyor? 23, 22, 20. Asansör bu kadar hızlı mı gidiyor lan? Bizimki yarım saat sonra <laughs> açılıyor. Şehre inmiş. Yani diyor ki
Hello.
bir güncelleme daha gelecek diyor.
O şey, bu nasıl şey lan, hiç kimse yok.
Bir sonraki şehirde.
Ben bir şey demedim Yusuf.
Kimin şehri, kimin olduğu belli zaten.
Ben de ben kudurdum.
Boş şehir.